Evet, evet çocuklar. Evet Aren, evet Kerem. Şimdi ne yapacağız? Şimdi puzzle yapacağız. Şu resimde gördüğünüz puzzle'ı yapacağız. Tamam mı Aren? Gel sen de Kerem'e yardım et. Şu karşıya geç Kerem, sen de karşıya geç. Aren sen de karşıya geç oğlum. Hadi karşıda. Orada duruyorsunuz. Masanın kenarına geliyorsunuz. Ve puzzle'ı yapmaya başlıyoruz. Evet. Kerem biraz daha yaklaş Aren'e. Aren'e yaklaşın. Evet. Hadi başlayın bakalım. Yapabilecek misiniz? Bu ne resmi acaba? Ne var orada? Aren sen görebiliyor musun? Ne resmiymiş? İyice bakın. Kerem sen de bak oğlum, nasıl yapacağız? Nasıl dizeceğiz?
Bak, burada motor.
Motor mu var? Ne var orada?
Hayır, burada gemi.
Gemi mi var?
Gemi.
O zaman gemi mi yapacağız?
Batu, gemi, burada gemi.
Bir bakalım. Evet, bakalım ne yapacağız? Resimden ne çıkacak? Hadi kenarlarını bulalım önce.
Bu da
O da ne?
Bayrak.
Bayrak mı var?
Hı hı.
Tamam. Hadi Aren bana yardım eder misin? Tamam, şunlar kenarları. Ben kenarları bulayım. Hadi. Hadi. Bakalım yapabilecek miyiz? Acaba? Acaba
Araba gitti.
Hangi araba? Araba burada dursun. Arabayla işimiz yok. Biz puzzle yapalım.
Ama bu gidiyor yavaş yavaş.
Yavaş.
Başında.
Yavaş yavaş gidebilir o. Onu bırak. Hayır, puzzle'ları yapalım. Evet.
Peki ben bunu alayım.
Ama şimdi siz bana hiç yardımcı olmuyorsunuz.
Ama ben Mentos'u seviyorum.
Ne yapıyorsun?
Mentos'u seviyorum. Mentos'u elimden aldım.
Ha, almaz. Kerem onu Aren'e verir misin oğlum? Biz puzzle'ı yapalım. Hadi bunu birleştirelim bakalım ortaya ne çıkacak. Hadi Kerem biz bunu yapalım oğlum. Hadi bakalım Aren de bize yardım etsin. Aren sen de bize yardım eder misin?
Bulamıyorum.
Neden?
Gemi yapmak istiyorum.
Ne yapmak istiyorsun?
Şimdi köpek balığının yüzü nerede geminin?
Aa, işte siz bulacaksınız buradan. Bulacaksınız buradan. Hadi sen bulacaksınız. Arabalarınız dursun.
Bulamıyorum.
Siz hadi bakalım.
Hangisi?
Hadi bakalım bunları bulacağız. Hadi bakalım. Şunu da şuraya koyacağız galiba. Şu da köşesi galiba. Kedi de mi var? Aa, ne kadar güzel. Galiba ben bir parçasını buldum. Evet çocuklar. Ben bir tane buldum galiba.
Ben gemi istiyorum.
Hadi sen gemiyi birleştir o zaman.
Ne yaptın böyle?
Evet, bu böyle yaptım Kerem. Oradan duracaksınız ama orada karşıda duracaksınız. O zaman gemiler şurada. Denizde mi var? Hadi bakalım.
Köpek balığı da var gemide.
O zaman onları bulup birleştirelim. Öyle durmakla olmaz ki, bulup birleştireceksiniz.
Ben şuradan bir istedim.
Birleştirdin mi?
Bir açtım.
Bir bak Kerem birleştirmiş, bir şey bulmuş. Galiba ben de bir şey buldum, birleştirdim. Evet. Aren sen hiç yardımcı olmuyorsun. Neden?
Ama göremiyorum.
Nasıl göremiyorsun?
Şu parçaları.
Bakmıyorsun ki göresin. Bakınca görebilirsin. Bakman lazım.
Burada ne var?
Galiba ben bir parça daha buldum.
Bak burada portakal var.
Ne, portakal mı var? Aa, bakayım ona portakala.
Bak şurada portakal var. Resim yapmışlar.
Evet. Evet Aren. Bak Kerem bir şeyler bulmaya çalışıyor. Aren sen de bul. Hadi oğlum.
Hayır. Hayır, burada bayrak var.
Balık mı var?
Hayır, bayrak.
Bayrak var. Türk bayrağı mı yoksa?
Hı?
Aa, ne güzel.
Of.
Hadi Aren yardımcı ol lütfen. Aren hadi Arenciğim.
Of.
<laughs> Ne yapıyor Aren?
Sıkıldım artık bulmaktan.
Sıkılmış ama o da her şeye sıkılıyor bu Aren. Bu Aren de sıkılıyor. Neden sıkılıyorsa?
Sıkılıyorum parça bulmaktan. Ay, ay, burada bir tane çiçek var.
Çiçek mi var?
Hı.
Bak Kerem neler buldu. O zaman çiçekleri birleştirelim. Değil mi? Hadi Arenciğim lütfen yardım eder misin bana?
Bak uzakta bir cami var.
Camide mi var?
Bak bu cami, bu da cami.
Oo, bak Kerem neler buluyor. Hadi Arenciğim. Lütfen.
Bulamıyorum hala.
Ama hiç yapmadın ki, yardımcı olma, hiç uğraşmıyorsun.
Of.
Nasıl of? <laughs> Peki Aren neden ofluyorsun de.
Nereye fırlıyorsun?
Yardımcı ol anneanneme de.
Bulamıyorum.
Ama nasıl bulamıyorsun? Bakmıyorsun ki bak. Bak.
Ben nereye yaptım bak.
Bak Kerem bir şeyler yaptı bak.
Bak burada bir şeyler taktım bak.
Bak bir şeyler takmış Kerem. Oo, neler taktı acaba Kerem?
Ama olmadı ki. Bak.
Kerem sen neler?
Oldu.
Oldu mu? Hangisi oldu?
Şu oldu bak şu.
Evet. Aren sen de büyük şeyler yap. Sen de birleştir Aren.
Şu mu oldu yani?
Belki olabilir. Bak burada resimler var. Sen görüyorsun ya, yapabilirsin. Hadi bana yardımcı olun.
Bak şurada deniz.
Deniz mi var?
Deniz, deniz, deniz.
Evet. Gemi mi var?
Atı var. Bu böyle.
Hadi yap babaanne.
Bak burada budur.
Ne varmış?
Size anneanne yapmıyor musunuz?
Bak burada budur. Bak bu budur.
Hadi yap bakalım.
Şurada budur.
Bakayım ne diyor.
Bak burada budur. Bak şurada budur. Burada deniz.
Denizle vapur var ha. Aa, bak vapuru da bulmuş Kerem. Denizi bulmuş.
Yap bakayım.
Hadi sen de yap oğlum. Hadi sen de. Bak şu resimler nasıl birleştirmişler.
Bak hadi bak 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 hadi sen de bir şey yap babaanne.
Hadi.
Hadi bul bir şey.
Hadi Aren. Hadi.
Şöyle mi yani?
Yok bak böyle böyle koyuyorsun.
He, deneyeceksin. Bakacaksın nereye giriyor. Hadi Kerem sen birleştirdin mi hiç Kerem?
Böyle koyuyorsun.
Ama yazılar.
İşte yazılar bak gemisi burada vapur.
Nasıl birleştireceğim?
İşte öyle bak.
Bak şunlar şöyle birleşiyor. Şuralara giriyor ya.
Nasıl?
Bak şöyle şuralara giriyor.
Ama ben de şu olmadı. Baksana.
Bak oldu oldu. Aç aç aç. Tak bakayım oraya.
Kerem sen de takabildin mi oğlum?
Taşıyorum.
Hadi tak, hadi tak ben göreyim oğlum hadi.
Yazı yok ki burada.
Yazısı var ya.
Ama öyle yani birden olmaz.
Ara bul, ara bul babaannem.
Arayacaksınız, bulacaksınız.
Arabalar nerede?
Arabalar attık çöpe.
Arabaları boş ver, gel puzzle'ını yap oğlum.
Gelin buraya buna bakın buna.
Hadi gel puzzle'ı
Arabalar nerede?
Ben sakladım ki Kerem almasın.
birleştirelim. Hadi puzzle'ı birleştirelim. Acaba oluyor mu? Kerem bu denk geldi mi?
Masaya mı gidelim?
Hı?
Deniz nerede oğlum?
Masaya park edersen Kerem alır. Sana daha vermez.
Evet. Sadece şunları bulabildik galiba.
Tamam.
Parçalarını şöyle birleştirdik. Bakalım yapabilecek miyiz? Sizce yapabilir miyiz çocuklar?
Hı hı.
Kerem sen birleştirdin mi?
Bir yetiyorum.
Tamam hadi bekliyorum. Bana yardımcı olur musun Kerem?
Böyle mi?
Sen anneannenin gözleri olur musun Kerem?
Oo. Bu ne yani? Tanıyorum.
Tamam. Ben göremiyorum ya aşkım, sen bana yardımcı olur musun?
Arıyorum.
Tamam, teşekkür ederim. Aren de yardım ediyor. Bak Aren bir şeyler birleştirdi galiba.
Evet bak. Aren'de bak bir, o bitti bitti Aren'in.
Wow, ne kadar güzel oldu.
Aren'in resmi bitti.
O zaman biz de birleştirelim Kerem.
Çok güzel. Hadi.
Biz de şunları birleştirelim oğlum.
Şuralara iyice takmamız lazım.
Şuralarda evet takmak lazım.
Tak tak babaannem tak.
Şuraya mı?
Evet.
Evet.
Şöyle.
Evet, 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 evet.
Evet.
Ben neler neler biliyorum.
Evet benim çocuğum bayağı bayağı bitirdi.
Buraya taşıyorum.
Evet biz de takalım Kerem.
Bayağı bitirdi, bayağı bitirdi benim oğlum bitirdi.
Hadi biz de takalım Kerem. Kerem biz de yapalım.
Tak bakalım. Yok o
Kerem
Şöyle mi?
onun tonu değil babaannem, o onun tonu değil.
biz de yapalım.
Nereye oluyor?
O onun tonu değil. Yok o da değil.
Nasıl?
Böyle yaparsın zekan artar.
Evet. Şu resmi yapacağız arkadaşlar.
Dur.
Evet, şuna bakıyoruz. Yapmaya çalışıyoruz. Bakalım ortaya ne çıkacak, nasıl yapacağız?
Bu mu? Yok.
Bu sanki Aren o değil. Bu şey koyun.
Kerem sen ne yapıyorsun oğlum? Hadi yardım et.
İçinde boş bir.
İçi boş. Evet, içini boşalttık ya.
Hı hı.
Hadi Kerem sen de.
Evet, bu kadar.
Aren bitirdi.
Aa, Aren neler yaptı?
Evet, evet, evet. Bitirdi, bitirdi, bitirdi.
Wow, Aren bir şeyler yaptı
Hı hı.
Bana ne oldu böyle?
Kerem.
Ha?
Wow, dur Kerem biz de yapalım.
Dur bakalım, dur bakalım.
O dursun. Biz de yeşillerden yapalım.
Şunu mu koyalım, şunu mu koyalım? Bu yeşil yanlış geldi babam.
Evet. Evet, şu yeşiller de biz yapalım Kerem.
Bu yeşil yanlış
Dur ben.
Biz Aren mavileri yapıyor oğlum.
geldi.
Biz de yeşilleri yapalım.
Şu yeşili çıkaralım. Şu yeşili çıkaralım ama.
Aa, dur bakalım biz ne yapacağız acaba? Kerem.
Dur maviyi koyalım.
Şurada bir kenar daha buldum oğlum. Acaba şu şuraya mı geliyor? Olabilir mi?
Hayır, ayağımaz.
Oraya olmadı mı?
Ay, böyle ayıyordu.
Oraya mı olurdu?
Ya.
Tamam, oraya deneyelim. Dur al, şunlara bir tane mavi verelim.
Ha, verin, verin mavi.
Biz de yeşil alalım.
Bu peşi
Evet.
Bizim yeşilimiz.
O pazı da
sendeydi.
onda ne var?
Sendeydi.
Bakayım.
Bak burada sendeydi.
Bakayım bir bakayım ne? Ha evet. Bu da yeşil.
Bak mumu geldi babaanne, mumu.
Bu da toprak gelmişi.
Toprak mı gelmiş? Aa, topraklar neden gelmiş oraya?
Oldu.
Oldu. Benim oğlum bitirdi.
Aa, yoksa bitirdi mi Aren?
Evet, bitirdi.
Ama denk geldi şuraya.
Denk gelmedi mi?
Gelir o, iyice oturttur. Oturma. Onun parçası değil mi?
Değil mi? O orada değil babaanne.
O zaman şu başka deneyin. Şunları deneyin. Bak maviler var. Yine maviler var. Şurada da mavi. Şu onların olabilir.
Ama sen oldu. Burada demişi.
Gemi mi? Ama onların gemisi olabilir oğlum. Biz de başka gemi bulacağız oğlum. Hadi biz de şunları yapacağız.
Ama bu ne?
Ne oldu? Birleştirdin mi hiç Kerem?
Ama burada cami var.
Gemi var.
Ama şurada bir tane cami var.
Cami mi var?
Burada da hiçbir şey cami.
Ha?
Çok zor.
Ha?
Ayağım bak. Ayağım burada bir tane cami var.
Sesi mi?
Evet, gördüm cami.
İçi. Evet, cami varmış. Evet. Kerem camiyi çok seviyor değil mi oğlum?
Şurada bir tane
Orada ne var bir tane?
bir şey yok. Burada da bir tane kedi var.
Kedi mi var? Aa,
Burada beyaz kedi.
beyaz kedi.
Sen babana de de sana kedi alsın bir tane.
Ama biz kedi evde saklamayız değil mi?
Nasıl yani?
Hı hı.
Kedileri sokakta seviyoruz.
Nasıl oldu?
Değil mi Kerem?
Şuna bakalım anne. Şuna bakalım.
Çıkar.
Çıkarayım.
Hiçbir şey yapamıyoruz.
Biz de yapamıyoruz.
Yaparız, yaparız.
Bura
Yani sen de çabuk
Biz de yapmaya
mavi bura
sabırsızsın.
çalışıyoruz.
mavi sen Yapmışlar.
Ne yapmışlar?
Mermi. Dur.
Bak yapıldı bu bana.
Bak şuraya 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Nasıl?
Dur dur.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 14,
O değil.
13.
13.
Bu sayılar da bilirmiş ya Resulallah'ım.
14. Tabii sayıyoruz ha. 14. Sonra 14 değil mi oğlum?
Hı hı.
Rabbime şükürler olsun, bu sayı da sayıyor.
Evet. Evet. Benim oğlum okula da gidecek değil mi oğlum?
Hı hı.
Okula.
Bak. Bak deniz.
Denizi mi buldun?
Hı hı. Burada bir tane deniz.
Evet.
Burada botur.
Oh.
Vapur da var. Oo, neler varmış öyle. İnanamıyorum.
Şöyle mi?
Dur buraya getir.
Aren inanamıyoruz neler varmış neler.
Buraya getir bakayım. Buraya.
Bak Aren neler yapıyor.
Evet.
Aren çok güzel ilerledi.
Olmadı. Sorma sorma.
Aren abisi olduğu için yapıyor. Anneanne göremediği için Kerem'e yardımcı
Oldu sence?
Bak.
olamıyor.
O olmadı babaannem.
Bak. Bak burada sallanıyor bu.
O kadar kuyruğu çıktı.
Evet orada sallanıyor.
Kuyruğu çıktı onun babaannem.
Kerem hiç bana yardımcı olmuyorsun oğlum.
Türkiye böyle.
Buraya mı?
Gidiyor böyle gidiyor gidiyor bak.
Bence böyle.
Şurada bir tane daha mı var?
Hı.
Bak.
Sallanıyor. Tü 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 tü.
Kerem neden bana yardımcı olmuyorsun oğlum?
Tü tü tü.
Şöyle bir şeyler yapmaya çalıştım ama acaba oluyor mu?
Tü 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 tü.
Bizim aklımızdan ne olur?
Tü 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 tü.
Aklım yapar da gözler görmüyor. <laughs> Yoksa aklım yapacak da.
Gözler.
Ama caminin üstü yok nasıl yani?
Minaresi mi yok?
Hı hı.
Vardır canım. Burada da bak bir şeyler var. Bak burada da bir şey var.
Şimdi bu. Hayır.
Bak bu da mavi galiba.
Böyle mi?
Evet, dur
Aa.
Bu da mavi değil mi?
bakayım. Hı hı.
Bu olmamıştı ki.
İki tane mi var, bir tane mi var? Bilmiyorum ki. Tek parça mı? Kaç parça? Kaç tane varmış?
Oldu bence.
Dur bakalım kaç parça. Kerem dur bakayım kaç parçaymış oğlum.
Sonra buluruz biraz da.
Evet.
Evet önce yapalım.
Pazarın üstünde araba da sürülüyor.
Hmm.
Ha, ama puzzle çizilebilir. O zaman puzzle çizilebilir.
Bak, teyzem işini açtı.
Neyin için açtı?
Bunun içini.
Neden açtın Kerem?
Sonra kapatıyorum.
Tamam.
Yine açıyorum. Yine açtı. Yine kapandı. Yine kapandı.
Tamam. O zaman hadi gel puzzle'ları.
Yine açtı.
Ama gel puzzle.
Yine açtı.
Kerem gel puzzle'larını yap oğlum gel.
Yine açtı.
Bak Aren yine bitirecek. Biz yine arkada kalacağız.
Yine açtı.
Hiçbir şey yapamadık Kerem.
Yine açtı.
Açıldı kapandı, açıldı kapandı da Kerem başı.
Bak yine açıldı.
Evet.
Bir de kapanıyor.
Bu nereye?
Bak kapandı. Şunu açıldı, şunu açıldı.
Bu nereye babaanne?
Dur bir bakalım babaanne.
Yine kapandı, yine kapandı.
Olmayanı bozacağız, yerine oturtacağız.
Ay. Ciddi ses diyor.
Ver bakayım.
Evet oğlum.
Bu tuttu.
Hiçbir şeye benzetemedik biz yani.
Ama
Kerem yapma, bozma.
bu tuttu.
Bu da her şeye maydanoz oluyor.
He?
<laughs>
Bu da butonur.
Ama ellemeyeceksin oğlum. Yok öyle bozmak yok oğlum. Dur.
Ama bizim yaptığımızı bozuyor. Nasıl yapacağız?
Ha, lütfen bozma Kerem. Neden öyle yapıyorsun?
Bak, annenin ben kızmaya başlayacağım şimdi.
Bu çürüymüş. Evet, evet,
Evet bak.
Tuttum.
evet, evet.
Arkadaşını kızdırıyorsun Kerem.
Hı hı.
Neden arkadaşını kızdırıyorsun?
Sen
Kerem de bir şeyler yapmaya çalışsın.
annenin buti.
Ama anneannenin yaptığını bozma.
Oturalım bence.
Ama
Heh.
Ama bu da dondurma suyunu var burada.
Evet ama
Tu. Nasıl yapacağız? Kerem bozdu.
ah Kerem, ah Kerem, ah Kerem.
dur bakalım. Kerem neden bozuyorsun oğlum?
Kerem o da yapamayacağız.
Bu Kerem var ya, bu Kerem'i verelim şeye, eskiciye. Hurdacıya verelim Kerem'i.
Evet. Başardınız çocuklar. Sonunda başardınız. Aren, ellerinize sağlık. <clears throat> Kerem gel. Başardın oğlum. İkiniz beraber başardınız. Aferin size. Alkış. Hadi bunlara bir alkış. Kerem ve Aren'e, hadi siz de kendi kendinize alkışlayın. Hadi siz de alkışlayın. Siz de alkışlayın kendinizi oğlum. Kerem, Aren. Aferin, aferin. Kerem'le Aren'e aferin. Ne güzel yaptılar.
Ben yaptım, Kerem yapmıyor.
Kerem sen de alkış yap oğlum. Aferin. Aren'e de Kerem'e de aferin. Yaklaşın birbirinize, yakın gelin. Evet çocuklar başardı arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.